G grubunda Portekiz ile Gana karşı karşıya geliyorlar. Tabii ki yani iki takımın da kendilerinin alacağı bir galibiyet öbür maçın skoruna göre yetmeyebiliyor. Amerika'ya beraberlik yetiyor. Ve o yüzden bu maçın hani iki takım açısından da önemi hani belki ne kadar iyi oynarlarsa, ne kadar kazanırlarsa kazansınlar hiçbir şey ifade etmeyebilir maçın sonucu. Ama dediğim gibi önemi çok büyük. İkisi de kazanmak isteyeceklerdir. Kaybetmek istemeyenin olduğu ya da beraberliğin yaramadığı bir maç. O yüzden bir kere gollü geçeceğini düşünüyorum. Zaten hani bunun işaretlerini aldık hem Gana'dan hem de Portekiz'den grupta oynadıkları diğer maçlarda. Portekiz'le ilgili tabii ki Ronaldo'nun üzerine yapılmış bir takım. Ama diğer taraflarıyla bence çok seviye olarak Dünya Kupası seviyesinin biraz altında kalmış bir takım. Zaten çok büyük beklentiler olduğunu düşünmüyorum açıkçası Portekiz milli takımının ama en azından üst tura çıkmak burada sahici bir hedef olabilirdi. Amerika ve Gana'yı geride bırakmak. Ama özellikle Amerika maçında son dakikada kurtuldular ki hani o gol olmasaydı belki turnuvaya veda etmiş bir Portekiz izleyecektik. Gana ise yani ilk maçta çok talihsiz bir şekilde daha maçın başında geri düşmüşlerdi. Konsantrasyonları yokken Amerika karşısında. Ardından toparladılar oyunu ve beraberliği aldılar ama bu sefer de son dakikada bir gol yediler ve moralleri bozuktu ama Almanya karşısında hakikaten yani galibiyete ortak oldular, maça ortak oldular ve beraberlikle son maça götürdüler şanslarını. Gana açısından çok kötü bir turnuva geçmiyor özellikle ikinci maç itibariyle. Ben Amerika karşısında da çok kötü oynadıklarını düşünmüyorum ama geç açılan bir takım. Hep böyle bir geyik vardır Gana ile ilgili. Bakalım bunu nasıl gerçekleştirecekler. Yani açıkçası taraf bahsinden uzak duracağım bir maç. Ben 2.5 gol üstünü ve karşılıklı gol var bahsini ikisinden birisine oranlara bakarak sizlere tavsiye edeceğim. Benim maçla ilgili düşüncem bol, bol gollü geçeceği şeklinde.